Pazaryeri halkı öyle bir sahip çıktı ki bugüne, kahramanlık gününe. Hoş geldiniz. Bugün güzel ilçemiz Pazaryeri'nin düşman işgalinden kurtuluşunun yüz birinci günü kutlamaları, etkinlikleri. Katılımlarınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ayaklarınıza sağlık.
Özledim seni, senli halimi, bekledim seni. O yollardan gelmedin, düşündüm seni. Duymadın beni, bekledim seni. Unutuldum yani şimdi. Aylar yıllar geçti ah, göçmen kuşlar gitti bak. Mevsimler değişti ah, sen gelmedin. Aylar yıllar geçti ah, göçmen kuşlar gitti bak. Mevsimler değişti ah, sen gelmedin. Olsun canım canım sağ olsun. Harika ritim. Vakti Bravo, helal. Güller solsun. Bilmiyorsun sen çok özlüyorsun. Güzel, keyifli bir akşam geçirelim inşallah. Emeği geçen herkese, oo, hoş geldiniz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Başkanımıza da, Zeki Hanım'a da çok teşekkür ederim. Bizi yalnız bırakmadığınız için bu akşam. Sağ olun. Çok teşekkürler. Biraz kendi şarkılarım, biraz Anadolu, biraz Orta Bahçe duvarlarından açtım, bahçe duvarlarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Harikasın. Bu gece acıyı bırak, hadi bir kenara at. Gülmek çok yakışıyor inan sana. Bir ömür ağlasa da, bir ömür sızlasa da, kader yine dost olmaz o insan. Ben ilk defa geliyorum Bilecik Pazar yerine. Sizin vesilenizle. Çok da güzel bir kalabalık var. O kadar güzel karşıladınız ki bizi. Çok teşekkür ederim. Bence alkışlar sizlere. En büyük, en kocaman alkışlar sizin güzel kalbinize. Ay o çömleklerde ne güzel kahve içeriz birlikte. Tamam, bana gelin. Kahveye gelin bana. Bekleyelim yengem. Anlaştık mı? <laughs> Ay çok güzelmiş.
Yetmiyor, yokluğunda varlığımda yetmiyor.
Aman aman üstüne. Of. Of. Acep neden ihanet? Kimler biliyor şarkıyı? Bilenler bir el kaldı. Olay budur işte. Öptüm nefesinden uzaklardan. Hey! Yine kalsan bul bir neden, yine sarsan kollarına başkası diyemem. Yine duysan söylemeden bu eski yaran sana dayana dayana. Daha tutunacak aşka kalmadı dayanan. Hayalleri uçurumun eşiğinde bir sarınca, ben gittikten sonra aklından ne kalacak? Haydi Bilecik eller! Fermanım iki dudağının arası, çok gördüm sözünün kölesi olan dermanım. Sen de sanmıştım meğerse yanılmışım. Artık sana ebediyen tozlu bu raflarım. Cezveden de bir seksen gelir, yüz altmış var burada. Evet. Birbirinden değerli sanatçılarla buluşturdular. Şahane bir festival oldu. İnşallah tekrardan biz de onur duyarız. Erken bir söz oldu vallahi. Teşekkür ederiz başkanım. Geçtim senle dolu sokaklardan, şişe çevirirken.
Bir olacağız. Diri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte güçlü Türkiye olacağız.
İşte güçlü Pazaryeri. İşte güçlü Türkiye. İşte Türkiye yüzyılı.